Normal bunlar yokken zaten bunu yapıyor. Kendi kendine kirliliği, bakın birinci kademeden başladı. Renkleri partikülün yoğunluğuna göre kendisi devreye girdi. Şu anda mesela beşinci kademede mor olarak e, e, çalışıyor. HEPA filtrenin, toz filtresinin, karbon filtrenin ve içerisindeki U V lambanın ömrünün ne kadar zamanda değişeceğini gösteriyor. Hissettiğin zaman belki kapalı. Önce bu havayı temizleme e, aklıma gelen ilk kademe hastanede ameliyat olmuştum. Ameliyathanelerin nasıl temizlendiğini inceledim. Oradaki etütlerimden sonra e, havanın da e, temizlenmesi gerektiğini düşünerek orada başladım ama iki yıl sonra da korona geldi. Dolayısıyla böyle üretmeye başladık. Bu cihazın e, en büyük özelliği ortamda yayılan toz zerreciklerini, onun içinden de e, partikül diyoruz, Türk e, tıp dilinde partikül, halk dilinde toz zerreci diyor. Onlar bir taşıma aracı. O virüsleri taşıyan bir e, zerrecikler oluyor. Onları temizlemeye yarar HEPA filtresi var içerisinde. Ayrıca ortama yayılan sigara kokuları, balık kokuları ve diğer kötü kokuları da temizleyen karbon filtresi var. Bir U V lamba var. U V lamba da e, cihazın tam içerisinde hiç görünmeyecek şekilde yerleştirilmiştir. Bu partiküller oradan geçerken o mikropları öldürüyor ve temiz hava olarak e, dışarı çıkıyor. Cihazların iki modeli var. Biri kumandalı çalışıyor. E, diğeri kendi kendine çalışıyor. Yani partikül sayısına göre kendisi algılıyor. Beş kademedir. Renkleri var. İşte yeşilden başlıyor. Sarı, kırmızı, mora kadar gidiyor. Temizledikten sonra da duruyor otomatikman. Bir de dijital olarak manuel elle kumandalı çalıştırabiliyorsunuz. Ancak onun temizlediğiyle bunun temizlemesi arasında hiçbir fark yok. Sadece bu kendi kendine tanıyor ortamı. Hiç siz dokunmadan temizliyor ve çalışıyor, duruyor. Tekrar partikül gelince, kirlilik gelince tekrar çalışıyor. Başka e, bir farkları yok. Ayrıca e, sehpalı modelleri var. Kliniklere, astım hastalarına çok faydalı olan, doktorlar reçetelerine yazan, okullarda kullanılan, şu andaki e, ortamda çok faydalı bir cihaz. Şu anda yetmiş ülkede ihracatımız var bu konuda. Bu cihaz e, ortalama elli metrekaredeki bir odayı temizliyor. Bir günde yirmi dört saat çalıştığında birinci ve ikinci kademede beş liralık elektrik yakıyor. Yani yirmi beş watt harcıyor. Kademeleri artırdığı zaman ona göre artıyor ama o kısa süreli artış oluyor.
Düştüğü zaman e, kademe normal zamanda bir ayda beş liralık elektrik yakar. Mobil istediğiniz yere koyabiliyorsunuz, taşıyabiliyorsunuz. Ayrıca sehpa tipinde kullanabiliyorsunuz. Yani daha sessiz olmasını düşündüğünüz zaman e, cam modelini kullanıyorsunuz. E, ses o kadar rahatsız etmez ama eğer e, illa da e, çalışsın diyorsanız e, cam istemezseniz normal olarak kullanabiliyorsunuz. Ben e, diyorum ki insanlar dışarıda hep maske taksın ama içeride mutlaka böyle bir cihazı kullansın. Yani bu cihaz içeride çok büyük fonksiyonlar yaratıyor. Astım hastaları için özellikle, korona için, hani evinde daha temiz bir hava teneffüs etmek istiyorsa bu cihazı mutlaka kullanacak. Hava temizleme cihazının temizleyip temizlemediğini ve partiküllerinin bu oranda kıyaslamak için e, kullanıyoruz. Kirlilik oranına göre yeşil, sarı, kırmızı oluyor. Burada da cihazımızla aynı oranda temizleyip temizlemediğini anlamış oluyoruz.
Salonda bulundu forum alanında saat on üç otuz beşte başlayacak. Bilgilerinizi istiyoruz.